Emlak iki bin on dört fuarından beklentileriniz neler?
Emlak iki bin on dördünden beklentilerimiz yüksek. Ee, ancak bu emlak fuarından beklentimiz biraz da devletin bu konuda e, teşvik etmesi. Hele hele yabancılara tanıtıma ciddi bir destek bekliyoruz. Ee, bu, bu konuda teşvikler bekliyoruz. Yani dışarıya konut satmak kolay bir şey değil. Yani toprak satarsınız, toprağı alır büyük bir grup gelir. İşte e, elli dönüm arazi, yirmi dönüm arazi, on dönüm arazi alır. Bu çok büyük bir şey değil. Ancak konut satmak, yani işlenmiş, katma değeri ülkemize kazandırmış, işçisini çalıştırmış, iki bin kalemi beraberinde çalıştırmış, tekstilini, bilmem e, beyaz eşyasını baktığınızda iki bin kalemi çalıştıran bir e, sektördür inşaat. Ama bu bunu yapmış, katma değerini bu ülkeye kazandırmış firmalar dışarıya konut satıyorsa bunun teşvik edilmesi lazım, desteklenmesi lazım. Dışarıdaki tanıtımlara devletin desteği şart. Yani aksi halde o masraflarla yurt dışına gidip fuarlar açmak, standlar açmak öyle kolay değil. Çok ciddi maliyetler getiriyor. E bu maliyetlerin karşısında da e, cebimizden ciddi rakamlar çıkıyor. Ve dolayısıyla da çok sıcak bakmıyoruz. Yatırımcı da bakmıyor. Biz yatırımcıyla, yani yabancı yatırımcıyla buluşmamış oluyoruz.
E, Renovia İstanbul projenizde ne aşamadasınız?
Renovia e, projemizde sona geldik. Tahmin ediyorum bir, bir buçuk ay içerisinde bütün resmi işlemleri bitmiş olur. E, ardından yine bir rezidans e, şeyimiz olacak. yirmi gün içinde lansmanımız olacak. E, onunla beraber ikinci etabı gerçekleştirmiş olacağız. Top. Efendim? Yine Fikirtepe'de gördüğünüz alanda olacak. Şu, şu, şu olacak. Ee, yaklaşık bir e, yedi yüz bağımsız bölümden oluşuyor. Altında ticari alanları hariç e, üstte zemin katın üstü yedi yüz yedi yüz elli civarında olacak. Renovia'da yaklaşık bin yüz civarında. beş etaptan oluşan bizim bir projemiz var burada. VARTAŞ Grup olarak.